Bismillahirrahmanirrahim. Cejna Îda Ramazanê tamamê ummeta Muhammed pîroz be. Cejna wê meha Ramazanê, cejna wê Îda Ramazanê pîroz be gelê Musulmanê bi qedr û qîmet. Mehekê mübarek, mehekê bi şeref, mehekê bi rehmet xilas bû çû. Xwedayê Teala rojiyê me, terewîhê me, îbadetê me tev ji bo riza xwe qebûl ke, me gêjnî wan însanê, wan evdê ku hatine efûkirin. Meha Ramazanê xilas, em nebêjin va îdî evdîtî xilas, ya da em nebêjin va îdî îbadet xilas, em nebêjin va îdî îmtîhan xilas, esil îmtîhan vêge dewam dike. Pêxember aleyhissalatu vesselam mizgîniya kê xweş di vî meha Şewalê de daye me, gotiye kî şeş roj ji meha Şewalê rojî bigire çewa ewî sal tev rojî derbas kiribe. Ê baş ew e ku hema roja piştî îdê mirov her şeş roj perê hev sunneta rojî bigirî. Ama mirov nikare wisa bigire, di vî mehî de en azından şeş roj ara ara du roj bigire, sê roj ara bidê, wisa jî çêdibe. Însanekê ku inca qezayî hebin bila ewil ji xwe re qezayê xwe bike, hêja sunnetê xwe bigirî. Niyet jî ev e gelê musulmana. Îşev niyetim sibê rojî me digirim rojiye sunneta meha Şewalê ji Xwedê re ya Rabbî tu qebûl bikî. Ê baş ev e mirov roja piştî îdê şeş roj ser hev rojî bigirî, ama önemli olan vî mehî de mirov tev vî rojî vî şeş rojî xilas bike gelê musulmana. Değerli kardeşlerim, bütün İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Rahmetle, mağfiretle, bereketle geçen bir ayın sonunda Rabbim oruçlarımızı, teravihlerimizi, hatim ve ibadetlerimizi kabul etsin. Rabbim Ramazan'ın sonunda af ettiği kullarından eylesin inşallah. Demeyelim ki Ramazan ayı bitti, kulluk, imtihan bitti. Asıl kulluk ve imtihan şimdi başlıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayından sonra Şevval ayında kim altı gün oruç tutarsa tüm seneyi oruçlu geçirmiş gibi olur diyor Allah Resulü. İyi olan, sünnet olan Ramazan'dan bir sonraki gün art arda altı gün oruç tutmak. Ama bunu yapamıyorsa Şevval ayı içinde aralıklarla e, tutabiliriz değerli kardeşim. Niyeti ise niyet ettim Allah rızası için e, yarınki sünnet olan Şevval ayı orucuna değerli kardeşim.
Allah abimin duasını kabul edip Abdullah'ı ona bağışladı.
Kazası olan kardeşlerimiz kazalarını kılsınlar. E, ondan sonra sünnetlerini, e, kazalarını tutsunlar.
Ancak
Ondan sonra sünnetlerini de tutabilirler değerli kardeşim.
iki ay sürdü. Tatlı bir huzurlu rüya gibi.
Rabbim şimdiden tutmayı nasip etsin.